Ben de bir koyu çay alacaktım da. Demlemiş midir sizin kadın?
Aa, biz kahve içiyoruz diye çay demlemiyor ama ben söyleyeyim hemen yapsın sana.
Sen ne içiyorsun?
Kahve hazır zaten. İster misin?
Olur.
Tamam.
Sağ ol.
Eşin miydi arayan?
Yo.
Telefon çalınca yüzün bir değişti de. Dövüyor değil mi seni? Bak, yaşananları bir kenara bırakırsak, seninle yaşıt kızlarım var benim. İstersen kendine yeni bir hayat kurabilirsin.
Neyle kuracağım o hayatı? Kolay mı zannediyorsun sen böyle bir zamanda çocuklu bir kadın?
Sen de haklısın tabii. Ama mutlaka bir yol bulunur. Hem çalışıp hem de çocuğuna bakan bekar anneler var.
Evet var. Ben filmi çok gördüm ya. Öyle dediğiniz gibi olmuyor Cahide Hanım.
Yanlış anladın Şule. Ben elimden ne gelirse yapmaya hazırım.
Hı hı. Anladım. Benim çıkmam lazım. Bir işim vardı.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Tamamen kapattı bir de telefonu. Ulan yoksa bu parayı alıp tüydü mü? Hı?
Cengiz Bey?
Ha, öğretmen. Ya bizim karı kayıp. En son seninle buluşmaya diye çıktı vallahi, çıkış o çıkış. Sen parayı verdin mi ona?
Yo, gelmedi Şule Hanım. Hatta ben aradım, ulaşamadım.
Ha.
Ya biz biraz atıştık biliyor musun vallahi. Acaba dedim bir kelek mi var? Arkamdan şöyle bir iş mi çeviriyor dedim. Çünkü ben de çocuğun babasıyım biliyorsun, benden habersiz iş olmaz.
Cengiz Bey, dediğim gibi ben de ulaşamadım. İnanın bilmiyorum.
Bizim sözümüz sözdür öğretmen. Sen parayı hazırladın mı?
Hazır.
İyi. Zaten ben bu konuyu kökünden çözeceğim. O Şule denen karı bir daha senin karşına çıkamayacak. Geberteceğim ben onu.
Nasıl yani?
Öbür dünyaya yollayacağım be öğretmen. Artık sen de vallahi turna mıdır, zurna mıdır onunla ömür boyu rahat huzurlu yaşar gidersin ha. Hadi sen benden haber bekle. Cengiz bir söz verdi mi tutar. Kapa.
Hoş geldiniz Şule Hanım. Nihayet. Neredesiniz? Merak ettim Şule Hanım.
Sebep?
Yok yani bir şey demeden çıkınca.
Evinizde kalıyoruz diye nüfusunuza da almadınız herhalde. Hesap mı vereceğim nereye gittim, nereden geldim? Melek nerede?
Yukarıda Gamze ile oyun oynuyor.
Oynasın bakalım.
Efendim?
Alacağın olsun be Zeynep öğretmen. Biz seni meleğe kavuşturmaya çalışalım, sen bizi karakollara çektir.
Anlamadım.
Bırak şimdi. Anladın sen aslında, anladın. Sinan komisere şikayet etmişsin beni. Şule aradı mı seni?
Cengiz Bey lütfen sözlerinize dikkat edin.
Ya ben sana bir şey demiyorum ki, kendi karıma söylüyorum. Sana ne? Bak, eğer Meleği sana verir diye kayırmaya kalkıyorsan boşuna. Vermez. Onu sana anca ben veririm. Anladın mı öğretmen?
Anladım. Kapatmam lazım.
Kapa. Yalnız bir daha böyle karakol marakol karıştırırsan Meleği rüyanda bile göremez. Ha. O Sinan komisere de fazla güvenme. 10 tanesi gelse baş edemez benimle. Şimdi kapa.
Ha ben geldim diye kapatmasaydın.
Ha yok ondan değil. Önemli bir telefon değildi.
Öyle olsun bakalım.
Zeynep,
Merhaba.
nasılsın? Ben birkaç kere aradım seni ama ulaşamadım.
Gönül hoş geldin. Aa, niye kapıda duruyorsun? Girsene içeri. Gel.
Ben Zeynep gelecek diye börek sarma falan yapmıştım da onları getirdim.
Niye zahmet ettin? Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Al canım. Al hadi. Hadi geçelim içeri.
Sağ olun.
Hadi buyur gel.
Hayırlı akşamlar.
Sakar teyze.
Ah Turnam.
Işığı gören geliyor ya.
Yavrum nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Bak iki dişim düştü.
Ay maşallah benim kızıma.
Sen nasılsın?
İyiyim. Turp gibiyim.
Turp mu? <laughs> Çok komiksin Sakar teyze. Nasıl turp gibi olabiliyorsun? Sen turp olamazsın. Çünkü turp bir meyve.
Meyve.
Hadi buyurun masaya geçelim. Gel geç.
Geçelim.
Hadi buyurun.
Siz böyle buyurun.
Anne, Gönül Hanım geleceğinden haberin var mıydı?
Evet, ben haber verdim. Neden?
Keşke bana bir sorsaydın.
Otur kızım hadi.
Sotenin tadına muhakkak bak. Annemin özel tarifi.
Sağ ol Duru'cum.
Turna, bak enginar var. Hani ben sana yapmıştım ya, çok sevmiştin.
Aa, annem de yapmıştı bana.
Yo, ben sana enginar yapmadım.
Alsana biraz.
O kendi alır zaten isterse.
Tamam canım. Uzak diye ben yardım edeyim dedim.
Melekciğim, ben de enginarı çok severim biliyor musun?
Aa. Ben de sana şey yapayım.
Ali abiye de mi yedireceksin Duru?
Saçmalama Gamze. Uzatayım diyecektim.
Asiye, şu enginarı iki tabağa bölüp getirir misin?
Bugün tahlil sonuçlarım çıktı. Doktor gayet iyi dedi.
Ah, üzerime döküldü.
Dur bir tanem, sileriz şimdi.
Orada peçete var. Al, ver bir tane.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Rahmetli eşimin sağlığında bu masadan hiç misafir eksik olmazdı. Kızlar çok iyi bilirler.
Evet. Neredeyse her hafta sonu sofralar kurulur, sabahlara kadar muhabbet edilirdi.
<laughs> Ben bayılırdım o sofralarda konuşanları dinlemeye. Arada bir Gamze ile bize de izin çıkardı işte öyle.
Evet ama ben pek sevmezdim. Yani sıkıcı geliyordu o entelektüel muhabbetler.
Ya doğru. Öyle modadan, tatillerden, kulüplerden bahsetmezlerdi.
Ama babanız özellikle Zeynep'in bulunmasını isterdi. Kızlar küçük ama Zeynep'in aklında kalır derdi konuşulanlar. Sana hep sorular sorardı. Sen öyle akıllı akıllı cevaplar verdiğinde de çok gururlanırdı.
Sen de babam da iyi yetişmem için elinizden geleni yaptınız. Teşekkür ederim.
Zeynep çok şanslı. Onu çok seven iki annesi ve iki ailesi var.
İki annesi ne ya? İki annesi mi var?
Evet. Gönül Hanım gerçek annesi. Ben de onu büyüten, bugünlere getiren annesiyim.
Anne?
Ne?
Sonra konuşuruz.
Evlatlık yani.
Hı. Evlatlık değil. Evlat. Gönül'ün de benim de kızımız, canımız.
Uykun geldi. Yoruldun tabii bütün gün.
Hayır, yorulmadım ben.
Çocukların uyku vakti geldi de geçiyor bile. İstersen yemeğinden sonra seni ben yatırayım. Hem sana masal da okurum.
Ay yok canım, ne kadar büyüttünüz yani. Bir seremoniler, süslü laflar, bir şeyler. Çocuğun uykusu geldi, çok basit. Ayrıca bebek değil ki Melek, gider kendi yatar zaten. Değil mi kızım? Allah Allah. Ben sana masal okurum kızım. Ben eskiden çok masallar anlatırdım Melek'e. Hadi gel Melek. Ben seni yatırayım ve götüreyim. Sana Pamuk Prenses ve üvey annesinin masalını anlatırım. Hadi.
Hemen geliyorum.
Beni de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yemekler de çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Ne demek Gönülcüm? Her zaman beklerim.
Sizce Şule Hanım Turna ile görüşmenize izin verecek mi?
Bilmiyorum. Daha konuyu konuşmadık.
Masalın sonunu dinleyemeden uyudu.
Ay, Şule kahve içer misin?
İçerim içerim.
Kim acaba?
Asiye kapıya bakıyor musun?
Açıyorum Cahide Hanım.
İyi akşamlar. Cahide Hanım evde mi?
Tabii tabii. Buyurun.
Sağ olun. İyi akşamlar. Umarım rahatsız etmemişimdir.
Sinan Bey hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Sağ olun Cahide Hanım, hiç oturmayayım. Ali, seni burada görmek sürpriz oldu.
Aynı sürpriz benim için de geçerli.
Sinan Bey, ziyaretinizi neye borçluyuz?
Sizi de merak ettirdim gece gece. Aslında ben Şule Hanım için gelmiştim.
Niye, ne yapmışım?
Şule Hanım, bugün Cengiz Bey'i gördüm. İlginç bir konuşma yaşadık kendisiyle. Ben de gelip kendim konuşmak istedim sizinle.
Ne gibi?
Cengiz Bey sizden şikayetçi oldu. Yarın sabah karakola gelip ifadenizi vermeniz gerekiyor.
Yok canım, yapmaz benim kocam öyle bir şey.
Ben de öyle düşündüm. Onun için de buraya geldim. Bana anlatmak istediğiniz bir şey varsa size yardımcı olabilirim. Şule Hanım, benimle açık konuşabilirsiniz. Eğer aile içi şiddet varsa
Hayır. Canım öyle bir şey yok. Yani olan da her aile içinde olan şeyler zaten hani. Cengiz arada iki küfür sallar, ben de ona küfür ederim. Öyle kabarır ama anında da söner. Kızımızı da çok seviyor. Ben biliyorum şimdi, ben kapıyı böyle vurup çıktığım için yapıyor bunu. Bilerek yapıyor, biliyorum Cengiz.
umarım öyledir. Siz mutlaka yarın karakola uğrayın. İfadenizi verin. Ben size yardımcı olacağım.
Tabii olur.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Ah, rica ederim. Asiye geçirsin sizi.
Ben geçiririm Sinan Bey'i.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yok artık.
Sinan Bey, sizce Şule'ye ne olur?
Bir şey olmaz. İfadesi alınıp serbest bırakılır. Zaten bence Cengiz'in şikayetçi olacağı yoktu. Bugün karakola gelince Şule'yi bulabilmek için şikayetçi oldu. Merak etmeyin.
Peki şimdi ne olacak? Yani Cengiz Şule'yi bulursa öldürmeye kalkmaz mı?
Sanmam. Hatta bana kalırsa en yakın zamanda barışırlar.
Turna da o hayata geri döner.
Maalesef bunun için yapabileceğimiz şu an bir şey yok. Siz nasılsınız? Yani Gönül Hanım içeride görünce biraz şaşırdım doğrusu.
Zorunlu bir arada olma diyelim.
Siz içeri girin, daha fazla üşümeyin.
İyi akşamlar size.
Zeynep Hanım, artık birbirimize siz demesek.
Olur. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Her şey için tekrar çok teşekkür ederim.
Rica ederiz Gönül. Her zaman beklerim.
Sağ olun.
Ben sizi bırakayım Gönül Hanım.
Yok, hiç zahmet etmeyin. Ben zaten buradan bir taksiye bineceğim.
Olur mu canım, şoför de bırakır.
Yok yok, hiç gerek yok Cahide Hanım. Benim yolumun üzeri zaten. Lütfen buyurun.
Peki, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hoşça kal Zeynep.
İyi akşamlar.
Çok teşekkürler her şey.
İyi akşamlar Gönül Hanım.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Güle güle.
İyi akşamlar Zeynep Hanım.
İyi akşamlar.
Üh, bu da ne acıymış be. Gel. Vay. Alo.
Cengiz'im.
Vay. Şule Hanım.
Cengiz. Ben
Ne oldu? Şikayet duyunca aklın başına mı geldi lan?
niye öyle bir şey yaptın Cengiz'im? Hı? Ben senin karınım. Ben sana öyle şey yapar mıyım? Biz orada tartışıyorduk. Sen şey yapınca...
Ya kızım sen beni öldürmeye kalktın lan, öldürmeye.
Hayır. Sen beni boğuyordun Cengiz. Canımı zor kurtardın.
Ulan niye basıp gittin o zaman? Ya ölseydim?
Ağzından yel alsın Cengiz. Öyle şey olur mu? Benim başımdan neler geçiyor sen biliyor musun şu anda?
Lan karı gel diyorum gelmiyorsun ama.
Ama gelirsem öldürürsün.
<laughs> Ya ben seni ne öldüreceğim ya? Ben senin gibi psikopat mıyım lan? Gel konuşalım diyorum işte. Her ailede olur kavga.
Madem her ailede olur kavga, o zaman sen de çek şikayetini. Sabah buluşalım, tamam mı? Ama kalabalık bir yerde. Öyle evde mevde değil de hani kafede falan.
Tamam. Tamam, senin dediğin gibi olsun. Sabah ben seni ararım. Hadi kapa. Yarın paralar da sen de avucumdasınız.